Merhaba arkadaşlar. İnsanoğlunun acımasızlığından dolayı nesli tükenen hayvanları tanımaya hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Merhabalar, ben bir maymunum. E şey, aslında kalkık burunlu maymunum. İlginç burun yapımızdan dolayı bu ismi almışız. Asya'da on üç bin fit yükseklikteki ormanlarda yaşıyoruz. Estetik bir görünüme sahip olduğumuz doğrudur ve bence çok tatlıyız. Ama size üzücü bir haberim var. Neslimiz hızla yok oluyor. Bunun nedeni yaşam alanlarımızın yok olması. İnsanlar ormanları acımasızca katlediyor. Lütfen siz de böyle yapmayın, olur mu? Ormanlara yeni fidanlar dikin ve biz hayvanlara sahip çıkın. Sizi çok seviyorum.
Benim adım Çizgili Sırtlan. Sırtlangiller familyasının en küçük olan sırtlan türündenim. Afrika ve Asya'da yer alırım. Hatta Türkiye'de bile yaşarım. Türümün devamı için Güneydoğu Anadolu bölgesinde üç adet korunma bölgem vardır.
Merhaba, ben Sumatra orangutanıyım. Endonezya'da bulunan Sumatra adasında yaşarım. kırk beş kilogram ağırlığındayım. Boyum bir metre. İnsanlar doğal yaşam alanım olan ormanlara zarar verdiği için tehlike altındayım.
Merhaba, ben Sumatra kaplanıyım. Endonezya'nın Sumatra adasında yaşadığım için bana bu ismi verdiler. Dünyadaki en küçük kaplan türüyüm. Sayımız da dört yüzden daha az. Ama buna rağmen insanlar ne yazık ki bizi avlamaya devam ediyor.
Merhaba, ben kutup ayısı. Kutuplarda yaşarım, karlı ve buzlu yerleri çok severim. Et ile beslenirim. Özellikle balıklarla. İyi bir koşucuyumdur. Tüylerim çok kalındır. Bu yüzden üşümem. Vahşi bir hayvanımdır. Küresel ısınma sebebiyle neslim tükenmek üzeredir.
Merhaba, ben Komodo ejderiyim. Bilinen en büyük kertenkeleyim. Endonezya'ya bağlı adalarda yaşarım. Doğal şartların bozulması sebebiyle ben de artık nesli tükenen hayvanlar arasındayım.
Merhaba, benim adım Koala. Ben okaliptüs ağaçlarıyla besleniyorum. Benim vatanım Avustralya. Ya- yaşam alanlarım her gün yok oluyor. Kuraklık, ormansızlaşma, yangınlar. Bir an önce harekete geçmezseniz beni yalnız hayvan bahçelerinde görebilirsiniz.
Ee, yaban kedisine benzer yırtıcı bir hayvan hayvanım. Boyum yüz otuz santimetredir. Ömrüm on beş yıldır.
Merhaba, ben Magellan pengueniyim. Magellan adı Portekizli denizci Ferdinand Magellan'dan almışız. Tüylerimiz diğer penguenlere göre çok incedir. Balık, karides, denizanası ve yengeçle besleniriz. Yaşam alanımız Arjantin sahilleriyle sınırlı. Çünkü neslimiz tükenmek üzere.
Ben dev panda. Ana vatanım Çin'dir. Bambu ormanlarında yaşarım. Siyah beyaz kürkümle dikkat çekerim. Boyum bir buçuk metre, ağırlığım ise yüz ile yüz elli kilogram arasındadır.